Instagram hesabım çalındı. Yani aslında bu sabah bu konuya giriş yapacaktım çünkü esas sabah oldu bu olay. Ama e, sonra bir anda tekrardan oldu. Yani üstünden altı saat falan geçtikten sonra belki daha fazla tekrardan oldu. Şu an Instagram hesabım yok arkadaşlar. Ve yüksek ihtimalle bu vlog videosunu herhalde daha başta yükleyeceğim size haber verebilmek için. E, bu akşam eğer alamazsam yarına bu Instagram şey YouTube videosunu yüklemem gerekiyor ki sizlere bilgi verebilmek için. Çünkü olmayacağım yani. E, galiba üç dört gün olmayacağım. E, Instagram selfie videosu falan istedi benden kendimi kanıtlayabilmem için. Onu gönderdim. İşte üç dört gün içerisinde sizinle iletişime geçeceğiz diye bir mail attılar. Bakalım yani sonuç ne olacak bilmiyorum. Öyle yani. Şimdi arabaya bindim, yerleştim de devam edeyim. Öyle benden selfie videosu falan istedi. Ee, onu gönder gönderdim işte. Ya sabahtan beri bir şey, şöyle bir şey oldu aslında arkadaşlar. Doğruyu söylemem gerekirse ben biraz kaşındım. Ee, <laughs> çünkü ya Instagram'da hani böyle ben takipçi satın almadım, hiçbir şey yapmadım falan. Ee, gelen takipçilerin hepsi kendi isteğiyle geliyorlar, öyle söyleyeyim. Ee, kendi isteğiyle gelen insan hani çok gitmez değil mi? Yani belli bir sebep için takip ediyorsundur. Hani e, zaten sayfanın içeriğini biliyorsundur. Hani çok da gitmezsin. Anlamadığım bir şekilde bu ara böyle e, sayfadan fazla unfollow olmaya başladı. Ben de hani kimler ediyor unfollow? Genel yani şey anlamında değil. Ee, hani böyle aa unfollow kim ediyor? Dur bakayım merak ettim falan değil yani. Bir pazar araştırması, piyasa araştırması yapmak için. Yani çünkü hani hangi kitle unfollowluyor? Mesela anne bebekler unfollow, unfollow yapıyorsa demek ki ben bir şeyleri iyi... Ay kaydım. Demek ki hani ben bir şeyleri iyi yapamıyorum, doğru yapamıyorum. Demek ki bazı noktalarda geliştirmem gerekiyor kendimi diye düşündüm. Ee, ve hani ne bileyim belki daha fazla link, belki daha fazla bir şey, belki işte sizlerle böyle bir soru cevap yapıp da hani neyi daha fazla istiyorsunuz, neyin daha çok olması gerekiyor gibi böyle bir araştırma yapacaktım. Hani kimlerin unfollowladığını görüp. Yoksa böyle mesela işte kaymak videomdan sonra böyle bir sürü erkek falan geldi. Ee, işte hani tarif çekiyorum falan diye mi artık ne, ne diye geldilerse. Hani genelde hep onlar gittilerse ki çok normal gitmeleri. Gitsinler de zaten. Eğer onlar gittilerse hani sıkıntı yoktu yani benim için. Zaten gitsin hani listem temizleniyor diyecektim. Ve bunu görebilmek için de bu e, siteler falan var ya işte. Hani böyle app'ler falan var ya işte kimler unfollowladı falan. Onları indirdim. Ay lanet olsun indirmez olaydım. Sakın öyle bir şey yapmayın. Yani onu indirdiğim için ki e, Apple Store'da bayağı şey e, yüksek yani puanı böyle hani güvenilirmiş gibi duruyor. Muhtemelen fake yorumlar falan var orada da. E, bayağı güvenilir gibi düşündüm yani. Dedim ki hani bu kadar yorum varsa burada demek ki hani sıkıntı yoktur falan diye düşünmüştüm. Öyle değilmiş işte. O yüzden Ee, hani sırf amacım aslında bunu öğrenmekti. Yani kim, kim neden unfollowladığı bilemeyeceğim çünkü kime soracağım yani unfollow yapan adama <laughs> hani nereden bulup da soracağım sen beni neden unfollowladın? Kendi kendime bir çıkarım yapacaktım. Öyle olmadı işte. Yani, e, du-, durumlar böyle. Sabah bir uyandım zaten Instagram'ım çalışmıyor. Ondan sonra, e, işte onu çözmeye çalıştım falan. Neyse sabah halledebilmiştim. Sonra ben de şifreyi falan değiştirdim. E, güvende diye düşündüm. Hatta iki, ikili doğrulama falan yaptım böyle hesabı. İkili doğrulama, ikili kimlik doğrulama. Öyle olunca da sorun olmaz diye düşündüm ama e, ki olmuyormuş genelde. Neden tekrardan oldu bilmiyorum. Telefonuma mı erişim sağlıyorlar? Eğer öyleyse iş daha da beter. E, Apple'la falan hani görüşmem net gerekir öyle bir durumda. Ki aramayı da düşündüm de fırsatım olmuyor abi. Yani Helin'le beraber hani, e, gerçekten bunlarla uğraşacak zamanım olmuyor. Tam da Helin uyandığında çıktı bu olay ortaya. Yani çocuk uyurken olsaydı en azından bunlarla ilgilenip uğraşırdım. Neyse en azından uyurken de dinlenmiş oldum ama çözemedim yani sorunu çözemedim kaynağını. Bakacağız birkaç gün içerisinde herhalde, e, sonuçlanır inşallah diye düşünüyorum. Umarım sonuçlanır. E, ya bir de elim ayağım olmuş. Yani şu an Instagram'a giremiyor olmak, hani bir şey paylaşmaktan öte bir şey bakamıyor olmak bile, e, sıkıntı. <laughs> Yani bayağı alıştırmış gerçekten beni kendisine Instagram. Bir boşluktayım şu an. Allah'tan siz varsınız. Yani siz de olmasanız ne olur bilmiyorum. Böyle yani geçmiş olsun diyelim. İnşallah tez zamanda çözülür diyeyim ben kendi kendime. Sizin de dualarınızla halledeceğiz inşallah. Umarım hesabım böyle sıfırdan tekrar işte sıfır takipçiyle falan başlamaz ya. Öyle bir şey <laughs> olursa yani var ya. Ne olur ne yaparım bilmiyorum.